Merhaba çocuklar, evde deney saatine hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı Dans Eden Hayalet. Malzemelerimizi söylüyorum. Bir adet şişirilmiş balonumuz, bir miktar banta ihtiyacımız var ve evinizdeki peçetelerin üzerine çizeceğiniz ince hayaletlerimiz var. Bakın oldukça inceler. Peçeteyi ikiye hatta üçe ayırdım. Katlarını ayırdım. Hayaletlerimi çizdim. Üzerine de yüz çizdim. Kendinize bu şekilde hayalet şekli yapabilirsiniz. Hemen deneyimizin yapılışını anlatıyorum. Öncelikli olarak bant yardımıyla hayaletlerin en alt kısımlarını masaya sabitliyorsunuz. Şöyle bakın, çok az bir kısmı sabitledim masaya. İstediğiniz miktarda hayalet kullanabilirsiniz. Bir tane de kullanabilirsiniz. Birden fazla da kullanabilirsiniz. Ben 3 tane kullanıyorum. Evet, 3 hayaletimi de en alt kısımlarından masaya sabitledim. Şimdi balonumuzu alıyoruz ve yine saçımıza sürtüyoruz. Saçımıza balonun her yerini sürtebilirsiniz çocuklar. Ardından hayaletlerimize yaklaştırıyoruz ve bakın hayaletlerimiz nasıl? O görüyorsunuz, kollarını kaldırıyorlar. Saçlarımızı tekrar sürtelim balonu. Ve evet, şöyle gördüğünüz gibi. Acaba yapıştırmadığımızda ne olabilir? Ona da bir bakalım. Hemen çıkartalım bir tanesini. Bant kısmı ağırlık yapmasın. Sökelim. Şöyle masaya geri bırakalım. Ve tekrar deneyelim. Evet.
Evet. Çok eğlenceli değil mi yapmak? Benim için eğlenceli, çocuk gibi eğleniyorum şu an. Evet, yalnız bu hayaleti kaldıramadık yerden. Aa, uçtu. Evet, hayaletim burada. Sonunda başardım. Siz de iki türlü deneyebilirsiniz çocuklar. Hayaletleri masaya yapıştırarak da deneyebilirsiniz. Yapıştırmadan da deneyebilirsiniz. Evet, bakın hayalet burada üzerine yapışıp kaldı. Peki, hemen anlatalım. Deneyimizin açıklamasını yapalım. Burada ne gerçekleşiyor? Çocuklar, bir önceki iki etkinliğimizde de anlattığımız gibi konumuz yine elektrik. Yani elektriklenme. Burada plastik olan balonumuzu saçımıza sürttüğümüzde sürtünme yoluyla elektriklenme meydana geliyor. Ve bu elektriklenmede balonun üzerindeki elektronlar uç taraflara toplanıyor. Bu toplanan elektronlar herhangi başka bir maddeye karşılaştığında o maddeye bir çekim kuvveti uyguluyor. Dolayısıyla peçetelerimize çekim kuvveti uyguluyor. Peçetelerimiz de çok hafif oldukları için rahat bir şekilde hareket ediyorlar ve balonun çekim kuvvetinden etkilenerek hareket ediyorlar. Bu şekilde peçetelerimiz dans ediyormuş gibi gözüküyor. Umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.